Bütün Arap ülkeleri kendi otoriter rejimlerini eleştiriyorlar, işte ortadan kaldırmaya çalışıyorlar vesaire vesaire. Biz kendi otoriterleşen rejimimizle ilgili ne yapabiliyoruz? Sadece şunu yapabiliyoruz. Yaptığı her şeyi giderek normalleştiriyoruz. Bir tane köşe yazarımıza, Nuray Mert'e, meydanlardan mert değil namert diye hedef gösteriyor başbakan. Şahsen hedef gösteriyor. Yine şahsen Sırrı Süreyya Önder'i meydanlardan hedef gösteriyor. Beyefendi Adıyamanlısınız değil mi Mustafa Bey? Sizin memleketlinizdir Sırrı ve Adıyaman'da hedef gösterildi. Bir tane kızcağız kalçasını kırıyor bir eylemde, kadın mıdır kız mıdır bilemiyorum diyor. Allah'tan Kemal Kılıçdaroğlu o kadar meraklısıysan git kontrol et dedi. Ondan sonra bir tane adam ölüyor, emekli öğretmen. Mustafa Bey, siz ne zaman böyle bir insan haline geldiniz? Bir dakika, bir sorumu sorayım. Şşt, sorumu sorayım. Bir dakika, siz beni dinliyor musunuz? Hayır, hayır, hayır. Bak siz Kürtmüşsünüz değil mi? Kürtsünüz. Ha, bir sürü Kürt çocuk, tamam mı? Şu kadar şu kadar çocuklar taş attıkları için işkence gördüler. Benim gözümün önünde oldu bu. Siz Kürtsünüz ve zalimden taraf mısınız? Bu çocuklar için ne dedi başbakan? Kadın da çocuk da ne gerekirse yapılacak dedi. Şimdi siz bir adam ki taş atmadı Metin Lokumcu, onu da söyleyeyim. Bir emekli öğretmen. Biber gazı atılan, fazlaca atılan biber gazından dolayı kalp krizi geçiriyor, ölüyor. Bir masum adam yani durup dururken ve siz diyorsunuz ki Allah rahmet eylesin. Siz nasıl bu kadar zalim oldunuz? Ne zaman oldunuz? Ne zaman zalimin yanında bu kadar saf tuttunuz? Ben bu ülkenin bu halinin bu kadar değiştirilmesini anlamıyorum. Bu ruh halinin değiştirilmesini anlamıyorum. Bir zamanlar bu ülkede insanlar güçsüzlerin yanında saf tutardı. Biz bir zamanlar kaybeden takımları tutardık. Ne oldu siz her zaman kazanan takımları tutmaya başladınız? Ben bunu merak ediyorum. Sizin şahsınızda bütün bu insanlara sunuyorum, soruyorum. Gerçekten çoğunluğun bu kadar kutsandığı, gücün bu kadar kutsandığı, bizim başbakanımızdır, karizması var, gücü var, yapar da eder de, bütün bunları da yapar. İnsanları tek tek hedef de gösterir ve biz buna eyvallah ederiz. Bu ne zaman oldu sizde? Bu değişiklik hangi yılda, ne zaman oldu sizde ya?